Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomda sizlere sosyal bilgiler dersinizden bireysel farklılıklar konusunu anlatacağım. Örnekler söyleyeceğiz. Sonra bu konuyla ilgili yazılı ve sınavlarda karşınıza çıkabilecek soruları sizlere göstereceğim ve çözümlerini anlatacağım. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk önce şu kalemimizi açalım. Evet, çizerek gidelim. Birey ne demek? Birey, toplumları oluşturan ve kendine özgü ayırıcı özellikleri olan fert, yani insan demek. Yani bireysel farklılıkları anlatacağız ya, birey ne demek? Oradan başladık. Toplumları oluşturan ve kendine ait, kendine özgü ayırıcı özellikleri olan kişilere, insanlara birey diyoruz. Toplumdaki bireyler birbirlerine benzeyebilir. Ancak her bireyin farklı özellikleri de vardır. Şimdi birbirimize benziyoruz, değil mi? Hepimizin işte iki tane kulağı var, iki tane kolumuz var, işte iki tane ayağımız var. Yani organlarımız sayısı birbirine benziyor. Sonra temel ihtiyaçlarımız var birbirine benzeyen. Nedir? İşte beslenme. Yani tüm insanlar beslenmek zorundadır. Tüm insanlar barınmak zorundadır. İşte bunlara temel ihtiyaç diyoruz. Giyinmek zorundayız mesela. Bunlar hep birbirimizin aynı olan ihtiyaçlar. Bir de birbirimizin farklı özellikleri de olacak. Şimdi onları da anlatacağım. İlk önce bireylerin hangi özellikleri var? Şunlara bir bakalım. Fiziksel özelliklerimiz var. Nedir bunlar? Boyumuz, kilomuz gibi dışarıdan bakan bir kişinin bize baktığında görüp anlayabildiği özelliklerimiz. Nedir bunlar? İşte saç rengimiz örneğin, değil mi? Göz rengimiz, boyumuzun uzunluğu, kısalığı, işte kilomuzun ne kadar olduğu. Dışarıdan bakan kişiler bunları görebilir. Başka ne var? Hangi özelliklerimiz var? Duygusal özelliklerimiz var. Duygusal özelliklerimizde yaşanan olaylar karşısında hissettiğimiz şaşkınlık, üzüntü gibi daha birçok duygularımız var. Bu gibi özellikler, yani bizim duygularımız. Duygularımız dışarıdan bakınca görünmüyor ama bizim hal ve hareketlerimizden, davranışlarımızdan, yüzümüzün şeklinden bu duygularımız açığa çıkıyor, belli oluyor. Mesela işte ağladığımız zaman bizi gören bir kişi bizim üzüntülü olduğumuzu anlıyor. Ya da çok güldüğümüzde işte bizim çok sevinçli olduğumuzu anlıyor. Bunlar da duygusal özelliklerimiz oluyor. Şimdi bunları silip ikinci sayfaya doğru gidelim. Hemen siliyorum ve devam ediyorum. Diğer nereye geldik? İlgi ve yeteneklerimize geldik. Hemen onu alalım. Evet, ilgi ve yeteneklerimiz. Yani her insanın, her bireyin kendi ilgilendiği, daha çok sevdiği şeyler olabilir.
Okuyalım bakalım. Yapmaktan hoşlandığımız ya da yapmakta daha başarılı olduğumuz, örneğin işte resim yapabilme, futbol oynama gibi etkinlikler. Bizim ilgilerimiz, yeteneklerimiz. İşte bazı insanlar müziği çok seviyor. Şarkı söylemeyi seviyor, dinlemeyi seviyor. Bazıları da müziği fazla sevmiyor ama resmi çok seviyor. İşte bunlar da bizim ilgilendiğimiz konular, yeteneklerimiz. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. İşte futbol oynamayı bir arkadaşımız çok iyi beceriyor ama başka bir arkadaşımız da futbolu pek beceremiyor. O da başka bir şeyi beceriyor. İşte bunlar ilgi ve yeteneklerimiz. Devam edelim bakalım başka neler var. Görünür somut özellik olarak tanımlanan fiziksel özelliklerle beceri ve yetenekler insanları birbirinden ayırır. Bir örneğe bakalım. Örneğin sınıf bir topluluktur. Sınıftaki öğrenciler de o topluluğu oluşturan bireylerdir. Yani o öğrenciler birer tane bireydir yani. Bazı öğrenciler uzun boylu, sarı saçlı, mavi gözlüdür. Bazı öğrenciler ise kısa boylu, kızıl saçlı, kahverengi gözlüdür. Bunlar fiziksel özelliklerdeki farklılıklardır. İşte fiziksel özellikler birbirimizden bizi ayırıyor. Dedim ya, kimimiz sarı saçlıyız, kimimiz kahverengi, kimimiz siyah saçlıyız. Göz renklerimiz birbirinden farklı. Devam edelim. Biraz sayfayı ilerletelim, öyle devam edelim. Ben hemen şunu siliyorum ve devam ediyorum. Konuya doğru. Evet, gel kaldığımız yere doğru. Şimdi devam edelim. Sınıftaki öğrencilerden bazılarının güzel resim yapması, bazılarının güzel şarkı söylemesi de sahip olduğumuz yetenek ve becerilerin farklı olmasına örnektir. Yani yeteneklerimiz de birbirinden farklı. Bu yetenekler de bizi birbirimizden ayırıyor. Ve işte dedim ya, hani bazıları çok güzel resim yapıyor, bazıları pek iyi resim yapamıyor mesela örneğin. Bireysel farklılıklar diyoruz değil mi bunların hepsine? Bu bireysel farklılıklar bireyleri eşsiz ve özel kılar. Yani her bireyin kendine ait özellikleri farklıdır. O yüzden biz hepimiz eşsiz birer insanız. Yani ikiz olan kardeşler bile birbirinden farklı oluyor. Dış görünüşleri benziyor ama duyguları farklı oluyor, yetenekleri farklı oluyor. O yüzden her insan özeldir, her insan eşsizdir. O yüzden hani Türkçe dersinde hatırlayın, her insanın isminin baş harfini büyük yazıyoruz değil mi? Cümlenin içinde de olsa, dışarıda da olsa, başta da olsa. Niye? Çünkü her insan özeldir diyoruz. Devam edelim. Bireyler arasındaki farklılıkların yanında benzerlikler de vardır demiştik. Ben bunları başta söylemiştim. Hani örneğin temel ihtiyaçlarımız vardı. Beslenme, barınma, giyinme insanların temel ihtiyaçlarıdır ve bu her insanın ihtiyacıdır. Çünkü beslenmeyen insan ölür.
Beslenmek zorundadır. Barınmak da bir mecburiyettir, temel ihtiyaçtır. Temel ihtiyaçlar da tüm bireylerin ortak ihtiyaçlarındandır. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Hepimizin ortak ihtiyaçları birbirine aynı. Hepimizin bazı işte organlarımızın sayısı aynı demiştik. İşte iki tane gözümüz var, iki tane kolumuz var, değil mi? Buradan bazı özelliklerimizin aynı olduğunu ifade edemedim bir türlü. Bazı özelliklerimizin de farklı olduğunu öğreniyoruz. Devam edelim. Bütün farklılık ve benzerliklerimizle bir toplumun parçasıyız. Hepimiz toplumda yaşıyoruz ve bu toplumun parçasıyız ve biz birer bireyiz. Biz birer insanız, birer kişiyiz, fertiz diyelim. Toplumdaki bireyler bireysel farklılıklara saygı duymalıdırlar. Bu cümle önemli. Yani arkadaşımızın saçıyla, boyuyla, kilosuyla dalga geçmemeliyiz. Farklılıklara saygı duymalıyız. Onu küçük görmemeliyiz, değil mi? Bunu az sonra da anlatacağım. Neyse, sayfamızı ilerletelim. Şu yazdıklarımızı silelim ve devam edelim. Bunları biliyor musunuz diye bir bölüm var. Hemen orayı okuyup devam ediyorum. Bunları biliyor musunuz? Birbirleriyle tıpatıp aynı fiziksel özellikleri olan tek yumurta ikizlerinin bile farklılıkları vardır. Az önce söylemiştim. Bu duyguları farklıdır, yetenekleri birbirine benzemeyebilir, dış görünüşleri aynı olsa bile. İnsanları birbirinden farklı yapan özelliklerden biri de parmak izidir. İşte bu önemli bir bilgi, sınavlarda çıkıyor. Parmak izi her insanın birbirinden farklıdır diyoruz ve devam ediyoruz. Duygu ve düşüncelere saygı konusunda anlatalım, sonra sorulara geçelim. Bireyler toplum içinde yaşarlar. Toplum içinde yaşamanın gereklerinden biri de saygıdır. İnsanlar duygu ve düşüncelerini söyleme hakkına sahiptirler. Diğer insanlar da başkalarının duygu ve düşüncelerine saygı göstermelidirler. Yani başkası bizden farklı düşünüyor olabilir. Neden sen böyle düşünüyorsun diye ona kızmamalıyız, darılmamalıyız. Onun bu düşüncelerine saygı göstermeliyiz. Hemen bunları siliyorum ve devam ediyorum. Evet, şurayı da yapalım. Sonra sorulara geçiyoruz. Toplumdaki tüm insanlar aynı duyguyu yaşayıp aynı düşüncede olmayabilirler. Duygu ve düşüncelerdeki bu farklılıkları kabullenmek saygı duymaktır. Saygı duymak gerekir. Duygu ve düşüncelere saygı için insanları duygu ve düşünceleri yüzünden dışlamamalı, alay etmemeli, yargılamamalıyız. Birisi duygu ve düşüncesini ifade ederken sonuna kadar dinlemeli, İnsanlar duygularını söylerken kendimizi onların yerine koymalıyız. Şurası çok önemli. Kendimizi onların yerine koymalıyız. Biz buna empati diyoruz. Bu empati sözcüğü çok sık karşınıza çıkar, sınavlarda sorulur.
Yani nasıl oluyor empati? Örneğin okuldaki arkadaşımızın ayağı kaydı, yere düştü. Ne yapıyor bazı arkadaşlarımız, ona gülüyorlar değil mi? İşte bu yanlış bir davranış. Kendimizi onun yerine koyalım. Biz ayağımız kaysa, yere düşsek, başkası bize gülmesi, başkalarının bize gülmesini ister miyiz? İstemeyiz değil mi? İşte bu kendimizi karşımızdakinin yerine koymak. Onun bir olay karşısında aldığı durumu kendimizmiş gibi düşünmek. Kendimizi onun yerine koymaya empati diyoruz dedik ve ne yapıyoruz? Soruları yapmaya başlıyoruz. Hemen şunları siliyorum ve diğer kısma ilerliyorum. Birinci sorudan başlayalım. Evet, hareketi katalım. Ne diyor bakalım? İlk önce soruyu okuyalım, sonra yukarıdakilere bakarız. Yukarıdaki öğrencilerden hangileri duygusal özelliklerinden söz etmiştir? Duygusal özellikleri arayacağız. Yardımseverim. Evet, bu bir duygusal özelliktir değil mi? Gözle görülemediğimiz bir özelliktir. Yani fiziksel özellik değildir, dış görünüş değildir. O yüzden duygusal özelliktir. Uzun boyluyum, bu fiziksel özellik. Dışarıdan bakıldığında görebildiğimiz özellik. Hoşgörülüyüm. Bu da duygusal özellik. Sınıfın en kilolu öğrencisiyim. Bu da fiziksel özellik. Yani 1 ve 3. Kelimeler duygusal özellik oluyor. Cevap nerede? Bakıyorum. C şıkkını işaretliyorum. Ve ne yapıyoruz? Diğer ikinci soruya gidiyoruz. Bunları siliyoruz. Diğer sayfaya geçtik. Evet. Hemen hareketi katalım. 2. Ege tekvando yapmayı, tamam. Eren gitar çalmayı çok sever. Bu durum onların hangi özelliklerinin farklı olduğunu gösterir? A. İlgi ve yetenekleri. Şöyle işaretliye işaretliye gidelim. B. Duygusal özellikleri. C. Aile yapısı. D. Kimlik özellikleri. Evet, sizler de fark etmişsinizdir. Burada ilgi ve yeteneklerden bahsediyor. Ege tekvandoyu seviyormuş. Tekvando yapmayı seviyormuş. Eren de gitar çalmayı çok seviyormuş. Onların ilgilendiği konulardan bahsediyor. Neyse, çok konuşmadan üçüncü soruya doğru ilerleyelim. Evet, üçüncü soru. Hemen hareket katalım. Arkadaşımızın bizimkinden farklı olan fikirleri için ne yapmalıyız? A. Arkadaşımızı bu fikirlerinden vazgeçirmeliyiz. Bu olmaz. Arkadaşımızın fikirlerini benimsemeliyiz. Bu da olmaz. Yani herkesin fikrini benimsememiz gerekmiyor. Arkadaşımızın fikirlerine saygı göstermeliyiz. İşte doğru cümle burada C şıkkını işaretleyelim. D şıkkına da bakalım. Arkadaşımıza kendi fikirlerimizi benimsetmeliyiz diyor. Bu da yanlış. Devam edelim diğer soruya. Hemen siliyorum ve diğer dördüncü soruyu gösteriyorum. Hareketimizi katıp devam ediyoruz. Aşağıdaki davranışlardan hangisinin empatiyi en doğru şekilde tanımladığı söylenebilir? Bu soru %100 çıkacak bir soru. Her sınavda, her yazılıda. A. Karşısındaki kişinin neler hissedebileceğini tahmin edip ona göre davranmak. Bu uydu galiba. B'yi de okuyalım. Karşısındaki kişinin dostluğunu kazanmaya çalışmak. Bu empati değil.
Karşısındaki kişiye onun kendisine davrandığı gibi davranmak. Bu da tam olarak karşılamadı. Ne demiştik? Kendimizi onun yerine koymak. Aynı onun bize davrandığı gibi davranmak tam olarak empati olarak söylenmez. Karşısındaki kişinin hatasını yüzüne vurmamak, bu da empati değil. En doğru cümle A şıkkında var. Ne demiştik? Karşısındaki kişinin neler hissedebileceğini tahmin edip ona göre davranmak. Hani dedik ya, arkadaşımız yere düştü. Ne yapar arkadaşımız? Utanır, üzülür değil mi? O yüzden kendimizi onun yerine koyup neler hissedeceğini tahmin etmeliyiz. Doğru cevap A şıkkı oluyor. Biraz zor bir soru çünkü şıklar birbirine çok yakın. Seçmekte zorlanıyor insan ama doğru cevap A şıkkı olacak. Devam edelim. 5. soruya bunları siliyoruz. 5. soru. Uzunca bir soru. Hadi bakalım. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki tanımlamalara göre <laughs> okuyamıyorum ekrandan. Aşağıdaki çocuklardan hangisi yetenekten söz etmiştir? Ha, yetenek kim söz etmiş? Ama ilk önce tanımları okuyalım. İlgi, belli bir olay, etkinlik, şey ya da kişiye yakınlık duymak. Ondan hoşlanmak ve ona öncelik tanımak. Belli bir olaya, etkinliğe ilgi duymak ya da kişiye ilgi, yani ondan hoşlanmak, buna ilgi diyoruz. Yetenek, bir kimsenin bir şeyi anlama, yapabilme ya da bir etkiyi alabilme yeterliliği, gücü. Bir şeyi yapabilmek yani yetenek. Bakalım hangisi yetenekten söz ediyor? Ayla diyor ki, çiçek yetiştirmeyi çok seviyorum. Ama bu ilgiden bahsediyor. İlgilendiği konuyu söylüyor. Yunus, pul koleksiyonu yapıyorum diyor. Bu da ilgilendiği bir konudan bahsediyor. Furkan, cep telefonunun nasıl çalıştığını merak ediyorum diyor. Yine bir konuyla ilgileniyormuş, merak ediyormuş. Bu da ilgi. Bartu, İngilizce kelimelerin anlamlarını çok hızlı ezberleyebiliyorum. İşte bu bir şeyi yapabilme gücü diğer insanlardan farklı olarak. Cevap D şıkkı, Bartu'nun söylediği yetenek oluyor. Devam edelim diğer soruya. Bunları silelim. 6. soru. Hatta 6 ile 7'yi aynı ekranda görebiliriz. Hadi bakalım. İkisini beraber yapalım. 6. Elif'in ailesi Elif'e sürpriz bir doğum günü kutlaması hazırlamıştır. Bu olay karşısında Elif'in hissettiği duygu aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Kolay bir soru. Şaşkınlık olabilir. Heyecan olabilir. Sevinç de olabilir. Ama üzüntü olmaz. Çünkü doğum günü hazırlayan, kendisine güzel bir sürpriz yapan ailenin karşısında üzüntü duymaz insan. O yüzden D şıkkı olamaz. 7. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün fiziksel özelliklerindendir diyor. Yani onun dış görünüşüyle ilgili bir özelliği. A. Mavi gözlü olması. Evet, bu olabilir. Kararlı olması değil. Yani fiziksel özelliği değil. Çalışkan olması da fiziksel özellik değil. Çocuk sevgisi de değil. O da duygusal bir özelliği. Doğru cevap A şıkkı. Onun dış görünüşüyle ilgili fiziksel özelliği mavi gözlü olması.
Umarım sizlere faydalı ve yararlı bir ders olmuştur sevgili öğrenciler. Yine başka derslerde görüşmek üzere. Her zamanki gibi sizlere iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.